Geçtiğimiz Kasım ayında Patrik Irinej'in hayatını kaybetmesinin ardından yeni Sırbistan Patriğinin seçilme süreci başladı.
Patrik Irinej yirmi Kasım iki bin yirmi Cuma günü Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybetmiş, Dabar Bosna Metropolitanı Hrizostom, Sırp Kilisesi Patriklik Kaymakamı ve Sırp Kilisesi'nin diğer din adamları da koronavirüse yakalanmışlardı. Patrik Irinej'in hayatını kaybetmesinin ardından yeni Sırbistan Patriği'nin seçilme süreci başladı. Kutsal İlahi Liturji, Episkoposlar Kutsal Meclis Başkanı ve Dabar Bosna Metropolitanı Hrizostom tarafından yönetildi. Sonrasında Kutsal Meclis Episkoposları Vracar'daki Aziz Sava Memorial Katedrali'nde bir araya geldi. Meclis seçimi Sırp Ortodoks Kilisesi Tüzüğü ve Kutsal Kilise kanunlarında öngörülen prosedüre göre Belgrad'ın Vracar semtindeki Aziz Sava Memorial Katedrali'nin mahzeninde gerçekleşiyor. Episkoposlar Kutsal Meclisi toplantısına Sabac Episkoposluğundan Episkopos Lavrentiye'nin ve Valjevo Episkoposluğu yöneticisinin hastaneye kaldırılması nedeniyle Srem Episkoposu Vasilije başkanlık ediyor. Toplantının ardından resmi basın açıklaması yapılacağı belirtildi. Seçimin iki aşamada gerçekleşeceği bildirildi. Başlangıçta başrahipler kendi aralarından üç aday seçecek. Ardından üç adayın isimleri zarflara yerleştirilecek. Keşişin zarflardan birini almasıyla seçim tamamlanacak. Sırp Patriği Irinej'in hayatını kaybetmesi üzerine Kutsal Meclis'e yeni bir Sırp Patriği seçilene kadar Dabar Bosna Metropolitanı başkanlık yapmıştı.